Dediğim gibi 13 yıllık Suriye politikanızı eleştirmek en konforlu alan olmasına rağmen bugün geldiğimiz noktada bunu yapmıyor. Size yeni tavsiyelerde bulunuyoruz. Bu yeni tavsiyeleri yaparken de siz yine kalabalıklar gibi sizi alkışlamamızı bekleyeceksiniz ama biz her zamanki gibi hakkı tavsiye vazifemizi yerine getirmiş olacağız. Bir, Suriye'deki Kürtlerin Türkiye'nin hassasiyetlerine dikkat etmesi gerektiği konusunda herkes hemfikir. Yani dolayısıyla daha doğrusu biz Suriye'deki Kürtlerin Türkiye'nin hassasiyetlerine dikkat etmesi gerektiğini düşünüyor ve ülkemizin dış politikasında bu hususta muhataplarıyla ilişki kurarken Türkiye'nin hassasiyetlerinin Suriye'deki Kürtler tarafından da dikkate alınması gerektiğini düşünüyoruz. İki, Suriye'deki Kürtlerin de Suriye'nin bir parçası olduğunu, dolayısıyla Suriye'de yeniden yapılanırken diğer halklar gibi Suriye'deki Kürtlerin de anayasal haklarını güvence altına alınmasını ve bu konuda Suriye'deki Kürtlerin anayasal hakları için en büyük destekçi ve savunuculardan birinin de Türkiye'nin dış politikası olması gerektiğine inanıyoruz. Çünkü Suriye'deki Kürtlerle kurduğumuz ilişki sadece Suriye'deki Kürtlerle kurulan bir ilişki değil. Türkiye'deki 25 milyon aşkın Kürt'le, Irak'taki Kürt'le, İran'daki Kürt'le, Avrupa, yurt dışındaki Kürtlerle kurulan ilişki demektir. Dolayısıyla orada salt kırmızı çizgilerimiz üzerinden bir endişe siyaseti oluşturmanın doğru olmadığını vurguluyoruz. Bir diğeri Suriye'deki Kürtleri mutlaka ama mutlaka önemseyen, kendi soydaşı gibi gören, Suriye'deki Türkmen, Irak'taki Türkmen, Bulgaristan'daki Türk kadar oradaki Kürt'ü düşünen bir Türkiye Cumhuriyeti Devleti olmak zorundadır. Bir diğer önemli husus, çatışma ve savaş ortamlarında örgütler vardır. Ama çatışma ve savaş ortadan kalkıp normal bir düzene geçtiğinde ise yapılar meydana çıkar. Bugün HTŞ'nin bu son süreçlerden önce Birleşmiş Milletler ve ülkemiz tarafından da bir terör örgütü olarak kabul edildiğini ve Suriye'de birçok terör örgütü olduğunun da farkındayız. Madem artık savaş ve çatışma ortamı bitti, yapılardan farklı refleksler bekliyorsak bu refleksi bütün örgütler için beklemek durumundayız. Yani HTŞ'ye tanıdığınız krediyi artık silahları bırakın, artık Suriye'nin bir parçası olun dediğiniz yapıyı Türkiye'nin oradaki bütün yapılar içinde en azından aynı kategoride değerlendirmesi lazım. Orada bir oluşum var. Çünkü devlet otoritesinin ortadan kalktığı yerlerde insanlar mecburen kendi can, mal, ırz ve namus güvenliğini korumak için ya bir örgüte sığınırlar ya da maalesef dışarıdan gelen bir devletin himayesine girmek isterler. Bu elbette bağımsızlık karakteri olan birinin kabul edeceği bir şey değil ama bir de savaşın realitesi var. Dolayısıyla siz oradaki yapılara silahlarınızı bırakın ve orayı terk edin çağrısı yaptığınız zaman oradaki sivillerin nasıl korunacağını, teminatların ne olduğunu göstermek durumundasınız. Aksi takdirde çağrınız boş ve havada kalır. Ve yine örgütlerin ismine ya da yapılarına düşman olmak bir şey çözmüyor.
O yapıların Türkiye ile ilgili beslemiş olduğu varsa yanlış yaklaşımlar, onları düzeltmektir asıl olan. Dolayısıyla Türkiye Cumhuriyeti'nin asla ve asla Suriye'deki Türklerle bir sorunu olmadığını biliyoruz. İktidarın zaman zaman farklı politikaları olabilir ama Suriye'deki Kürtlerin Türkiye'nin hassasiyetlerine dikkat edeceği, Türkiye'nin de Suriye'deki Kürtlerle etle tırnak olabileceği bir süreci nasıl inşa edeceğimizi konuşmamız lazım. Dün dünde kaldı. Savaşma, çatışma ortamı geride kaldı. Şimdi Irak'ta 20 küsür senedir devam ediyor. İnşallah Suriye'de bu kadar uzun sürmez ama bir normalleşme süreci başlıyor. Dediğim gibi Suriye'deki Kürtler sadece Suriye'deki Kürtlerden ibaret olmadığı için Türkiye Cumhuriyeti aynı zamanda Kürtlerin de devleti olduğu için mutlaka ama mutlaka Suriye'deki Kürtlere de Kürtlerin bir devleti olan bir Türkiye Cumhuriyeti olarak meselelere bakmak durumundayız.